Bir şey evet. söyleyeyim. İnşikak Sûresi Kur'an-ı Kerim'de e, uzaya roketle çıkılacağına bir atıfta bulunur. Tam yeri geldiği için söyleyeyim. E, mesela bunu söylemeden önce hocam siz dediniz evet. ya o Sultan Güç, o ayeti çok yanlış anlıyorlar. Diyorlar ki bu ayete baktığımız zaman Rahman suresindedir o. İşte gökyüzünün işte evet. katmanlarının geçilemeyeceği, uzaya çıkılamayacağı anlaşılır derler. Halbuki orada sizin de buyurduğunuz gibi sultan güç evet. sahipleri, ki bu hem teknoloji olarak bunu anlamışlar hem manevi güç olarak bunu anlamışlar. Sultan güce sahip olanlar çıkar deniyor. Şimdi İnşikak Sûresi ne diyor? Çok önemli bu. on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu ayetler. Hayır diyor Allah, boşuna yaratıldığınızı zannetmeyin. Kasem ederim dolunaya ya da aya ya da şafağa diye geçer. Yerkürenin kendi ekseni etrafında dönmesiyle oluşan geceye ve onun o gecenin içinde barındığı dolunay halindeki aya ki ey insanlar, elbette siz bir manyetik katmandan, uzayın bir manyetik alanından, tabi bu meali tefsiri, bir diğer katmana, uzayın bir başka bir manyetik alanına, aya ve gezegenlere binerek geçeceksiniz. İnşikak Sûresi on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bu ayetin, ayetlerin hem bir roketle ya da füzeyle uzaya gitmeye atıfta olduğu söyleniyor, hem de Bir yorum.
Tabii ama bu tabii bu bir yorum olduğunu söylememiz lazım.
Tabii söylüyorum ama aynı zamanda insanın halden hale geçtiğini, evet.
Tabii.
yani psikolojik e, evreler geçirdiğini ya da insanın yaş, yani işte gençlik, doğum, işte büyüme, yaşlanma, ölüm gibi serüvenleri geçirdiğini ya da insanın psikolojisindeki bazı evreleri geçirdiğini bu ayeti kerimelerin anlattığı söylenir.
Fizyolojik de geçirebiliyor. Aynen.
Ayrıca da az önce hocamın bu yorumdur deyip altını çiziyoruz dediği uzaya da bir